Bedelli askerlik hakkında ne düşünüyorsun?
Isparta dağlar derler. Gelme torun seni de sikerler.
Çok kötü lan.
Bedelli askerlik nasıl bir duygu kanka?
İğrenç.
Yani erken kalkma desem var. Azarlama. Albaydan azar yedik ya abi çocukla ya. Şu çocuğu çeker misiniz? Şu çocuğu çekin abi. Bu çocukla ben albaydan azar işittim. Niye? İki tane salak ayağını uzattı diye aman abi.
Isparta'nın gülleri meşhur. Çok meşhur da bir lafı var. Isparta dikenli güller, gelme bedeli seni de sikerler.
Sen ne düşünüyorsun bedelli askerlik hakkında?
Yani gerçekten geldiğimizde bin pişman olduk. Gelmeyin. Şu an daha gelecekteki çocukların paralarını hemen hazırlamaya başladık. İlk işi para hazırlamak.
Bedelli askerlik hakkında ne düşünüyorsun?
Çok kötü askerlikti. Siktiler bizi.
Bedelli askerlik eziyettir arkadaşlar. Parayı verin, daha çok para verin ama yine bu eziyeti çekeceksiniz.
Koş! Emir komutan bende! Rahat! Hazır ol! Dediklerimi yüksek sesle tekrar et. Isparta bir liman!
Isparta bir liman!
Ben ise bir gemi!
Ben ise bir gemi!
Bir daha gelirsem!
Bir daha gelirsem!
Sevsinler beni!
Sevsinler beni!
Aslanlar!
Hey!
Kaplanlar!
Hey!
Canavar bunlar!
Hey hey hey!
Afiyet olsun komutan!
Düdüğü alan bizi sikti. Askere gelirken düdük alır. En önemli şey. Düdüğü alan ne yapıyor Korkmaz? <laughs> Ne yapıyor? Donu indiriyor. Donu böyle indiriyor. Ben yerlerinde olsam Nizamiye kapısının önünden sikimi keserdim. Top derim, girmem içeri. Çürük alın abi. Kesinlikle.
Gelmeyin, gelmeyin.
Hiçbir şekilde gelmeyin. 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 Dakikaların ilerlemediğini burada anlarsınız. Nasıl?
Hadi gülümse. Bedelli askerlik hakkında ne düşünüyorsun?
Ya götümüzü siktiler, affedersiniz hocam.
Çok güzel kanka.
Hani kaça kaça takıldık biz rahat rahat çok rahat.
Bir aylık askerlik nasıl geçti kanka?
Her şey belli oluyor zaten.
Çok güzeldi. Komutanlarıma selam olsun.
Yaşandı ve bitti. Saygısızca.
Happy New Year. Happy New Year bak.
Bir aylık bedelli askerlik nasıldı?
Gerisi teferruattır. Yemek yiyerek geçti. Allah bir daha göstermez.
Amin.
Amin.
Hasta olmayanımız kalmadı. Anca öyle.
Öldük öldük. Dirildik.
Benim daha 4 gün var.
Emre uyuma, rahat et. Mantık arama.
Ben bu kadar beklemedim.
Ay. Bedelli askerlik hakkında ne düşünüyorsun?
Aman koyayım. Aklınız varsa gelmeyin. Bir şekilde yolunu bulun, gelmeyin.
Abi ekibi kurarsan her şey çok güzel. Biz çok eğlendik 20 gün. Güzel dostlar biriktirdik. Teşekkür ederim.
Gelme amına koyayım. Git kaç.
Gelme. Varsa 6 aylık yapın. Buraya
daha çok zeki. Buraya imam olarak geldi.
İmam olarak geldi.
Düştüğüm hale bak.
Benim badim, aslan badim.
Şaftımıza kaydı. Şekil değişti. Bütün herkesin ruhsal problemleri, yani problemleri başladı. Herkes sıkıntılara girdi. 30-35 yaşındaki adam ağlıyor orada.
Askerde çalışmayanı değil, çalışanı sikerler. Onun için kaçabildiğin kadar kaçacaksın.
Kardeş bedelli askerlik mi ya? Yani bizim babalarımız neler çekmiş 18 ay. Biz geldik 28 gündür. Yatıyoruz.
Çek çek bomba bomba at at bim bim çek çek bomba bomba at at bim çek bomba at bim çek bomba at bum.
Ha içtimadan kaçmayı tercih edin. Sabahları baktın ki içtimadan sayı alıyorlar, gidin. Sayı almayı bırakıyorlar bir hafta sonra. Hemen kaçmayı deneyin. Burada yatanı sikmiyorlar, yatmayanı sikiyorlar.
Kişinin özgürlüğü kısıtlandığı için açık cezaevinden farksız olduğunu düşünüyorum.
Sevk başvurunuzu kesinlikle geç yaptırmayın. Direkt 4 gün kilitliyorlar. Ben öyle yaptım. Maalesef 4 gün daha burada kalacağım. İşlerden kaçabildiğiniz kadar kaçın.
Yine başladık kardeşimden ya.
Yalan o bu.
Burada tabii arkadaşlarımızın bol bol yalanlarına doyduk. <laughs> Burada gereğinden fazla duyuyorsunuz artık, alışacaksınız.
Ve son olarak
çok çok yalan söyleyin.
Korku nedir bilmeyiz.
Komandolar İzmir Marşı yürüyüş kararı sayılacak. Say!
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.